Evet arkadaşlar, şimdi M4'ümüzün gövdesine geçtik ve pratik bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar çoğunluğun kararıyla M416 yapmaya karar verdik. İyi seyirler. Şöyle bir gidelim. Evet arkadaşlar, bu parçadan 2 adet olması lazım. Hemen şimdi diğer parçamıza geçelim. 3 santim genişliğinde olan kesmiş olduğum bu kartonu elimize alıyoruz. Yo yeterisin deyin yo. Çok mu sürdük acaba yo? Arkadaşlar bunların resimlerini ben açıklama kısmına koyacağım. Oradan da kolay bir şekilde bakabilirsiniz. Bunu üstüne yapıştırıyoruz. Arkadaşlar üstüne yapıştırdım. Şu tarafa boş, üst tarafa boş olacak şekilde durması lazım. Yuvarlıyoruz arkadaşlar.
Hadi gideyim namazımı kılayım da yemek yiyeyim.
2 saat santim çizmeyle kim uğraşsın dayı ya. Şunu al böyle yap işte ya. Değil mi? Çok rahat, çok profesyonel. Mis gibi oldu. Çok güzel oldu. Bu şekilde. Yes. Evet arkadaşlar, şöyle bir parça aldık. Bu parçamızı arasına hemen şöyle hemen yapıştırdık arkadaşlar. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Bu iki parçayı birbirine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir tane böyle bir küçük parça alıyoruz. Gövde kısmının üst tarafından şuraya yerleştirmemiz lazım.
Şimdi elimize şöyle bir parça alıyoruz, tamam mı? Ben bunu büktüm biraz içe doğru, bayağı bir büktüm. Şimdi bu parçayı şu şekilde yapıştırmamız lazım. Arka kısmını keseceğim şimdi. Acelesi yok. Evet arkadaşlar, elimize iki tane küçük parça alıyoruz. Bu parçaları şu şekilde yapıştırmamız lazım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şekil oldu. Bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle küçük parçalar kesiyoruz. Bunlardan. Ve silahımızın üstüne yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an silahın üstüne yapıştırdım. Ya hak! Bismillah. Şöyle bir parça alıp koyuyorduk. Dostlar, bunu şimdi silahımızın ucuna yapıştırıyorum ben. Bu şekilde oldu. Şöyle bir malzeme yapıyoruz. Böyle bir tane daha yapıyoruz. Bunun içine sığacak şekilde. Sonra böyle bir malzeme daha yapıyoruz. Yuvarlıyoruz bunu. Bunu da bunun içine sığacak şekilde yapıyoruz. Bunu da alıyoruz böyle. Evet arkadaşlar, hiç uğraşmadan direkt gördüğünüz üzere ağzına yapıştırıyorum, ağzına hemen. Arka kısmına çat oturtuyoruz. Evet arkadaşlar, her zamanki taktikle makasla etrafından gidiyoruz. Makasla kestim, bu şekilde görünüyor. Şimdi ortasını delelim. Evet arkadaşlar, ucunu deldim. Derereren, den den. Oklavamızı şöyle bir sarıyoruz, tamam mı? Şuraya döküyorsun bu yapıştırıcıyı. Acımıyorsun, gözüne vuruyorsun. Evet arkadaşlar, şu kalan artı kesiyoruz. Bunu yapıştırıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şekil elde etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, iki tane küçük yuvarlağımızı yaptık. Yuvarlağımızı bu gördüğünüz şeye yapıştırıyoruz hemen. Oh my tears, I can't believe. Evet arkadaşlar, bir de şu var. Bundan iki tane yapıyoruz bu malzememizden. Kendi bilimsel zekana dayanarak yaparsanız çok güzel olur. Aha, böyle bir şey oluyor. Arkadaşlar yani zaten düşünmüyorum fazla kişinin izleyeceğini bu videoyu. O yüzden böyle yani ne bileyim. Yani çok çok emek harcıyorum yani. Yani bilmiyorum ya nasıl olacak. Nasıl gidecek hiç fikrim yok. Şu aldığımız parçayı bunun arasına sokuyoruz. Namaza kaç dakika var?
Bunu da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Oh my god. Yes I can. Estağfurullah ya Rabbi. Evet arkadaşlar, bundan 4 tane yapmamız lazım. Bundan da 4 tane yapmamız lazım. Bu gördüğünüz parçadan. Bunlar silahımızın ön kısmındaki olan kısma getiriyoruz. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Bunu da ortasına koyuyoruz. Bunu. Evet, yanına o şekilde yaptım. Üst tarafında arka kısmına, yani gövde tarafına uyguladığım şekilde üst kısmını da bu şekilde uyguladım. Altına da aynı şekilde bunu uygulayacağım. Evet dostlar, bundan bir parça daha aldık. Altına yapıştıracağız.
Kobalt o şey neodyum ingot alayım ki bu dünyada.
<coughs> Parçalar bu şekilde. Bu parçanın ben size PDF'ini aşağıdaki açıklama kısmında vereceğim. Şöyle bir 3'e 3 santimlik bir uzun bir karton kesiyoruz. Bunu da bunun etrafında olacağım şimdi. Göstereceğim. Böyle. Okay. Üstüne kaplama yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir çizgi attım şuradan. Wow. Hurdacı. Burasını kapatıyoruz arkadaşlar. Okay, let's go. Bu santimler üzerinden kesiniz. Evet arkadaşlar, size şimdi kolay bir taktik göstereceğim.
Burayı da şimdi aynı şekilde kesiyorum. Evet arkadaşlar, altında kapladım. Kaplama yaptım altına. Evet arkadaşlar, bunları şimdi silahın üstüne yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Tuvalet kağıdından kestim. Şöyle bir parça. Bunları yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, iki tane. Şimdi bunları yapıştıracağız. Üstünü şu şekilde parçamızla yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, M4 daha iyi görünsün diye 5x aldım. Buradan çekebiliyorsun. Şarjör çıkıyor. Geri rahat bir şekilde takabiliyorsun. Namlusu bu şekilde. Görebiliyorsunuz. Silahımız bayağı bir güzel görünüyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.